Modern tıp hala karaciğeri tedavi edecek, karaciğere iyi gelecek bir ilaç bulamadı. Modern tıbbın kullandığı tüm ilaçlar karaciğere toksik. Meryem Ana dikeni, Silybum marianum gibi, enginar yaprağı gibi, kara hindiba gibi karaciğer enzimlerini düzelten, karaciğeri tedavi eden çok güzel bitkiler var.
Hı hı.
Sıkı durun, ilaç ismi değil etken madde ismi söyleyeceğim. Hani çocuğunuzun ateşi yükseldiğinde ilk verdiğiniz şurup veya markette, rafta, her yerde, dünyanın her yerinde eczane dışında satılan o en masum ağrı kesici denilen parasetamol aslında tüm karaciğer yetmezliklerinin ve nakillerin, tabii ki karaciğer nakillerinin yüzde yetmişinden sorumlu. Çeşitli besleneceksiniz, renkli besleneceksiniz. Sofranız rengarenk olacak, mevsiminde besleneceksiniz. Bunu yaptığınız zaman zaten işin büyük kısmını halletmiş oluyorsunuz.
Bu videonun, bu söyleşinin konusu yine son yıllarda çok sık karşılaşılan karaciğer yağlanması. Peki neden olur? Nasıl anlaşılır? Ve elbette şifası nerede saklıdır? Doktor Ümit Aktaş'a soracağım. Hocam önce tabii neden karaciğer yağlanmasının bu kadar sık görüldüğünü sorarak başlamak isterim.
Şimdi karaciğer yağlanması dediğimiz olay direkt olarak yediklerinizle, içtiklerinizle ve kullandığınız ilaçlarla ilişkili bir olaydır. Karaciğer yağlanması yapan ana faktör karbonhidratların fazla tüketilmesidir. Yani şekerin bir zararına daha geldik. Karaciğer yağlanması yapan yağ grubu trigliseritlerdir. Bizim vücudumuzda siz herhangi bir karbonhidrat yediğiniz anda vücudunuza giren şeker tipi ne olursa olsun çok azı glukoza parçalanır. İşte daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi bunların bir kısmı enerji olarak kullanılır ve depolanır kaslarda. Ne kadar? Günde beş gram. Bu kadar yetişkin insan için. Kalan kısmı ne olur? Kalan kısmı şekerin tipinden farksız olarak glukoz ve fruktoza çevrilir. Çoğunluğu, yani aldığımız karbonhidratın yüzde doksan dokuzu fruktoza çevrilir. Karaciğere taşınır. Karaciğerde bizim meşhur kan şekerini düşüren insülin hormonumuz tarafından trigliserite çevrilir. Yani trigliserit aslında karbonhidratların depo halidir. Tüm karbonhidratları vücudumuz alır, fruktoz ve trigliserite çevirerek trigliserit olarak depolar. İşte karaciğer yağlanması yapan yağ trigliserit yağıdır. Trigliserit başka ne yapar? Damarlara hasar verir, tüm iç organlarda yağlanma yapar ve buraya birikir. Simit tarzı. Hı hı. Hani diyorum ya hocam ne yaparsam yapayım erimiyor şurada.
Bir de zayıf insanlarda da görülebiliyor bildiğim kadarıyla. Yani arkadan baktığınızda hiçbir şey yok.
Tabii, tabii.
Gayet muntazam görünüyor ama önde.
Tabii. Örneğin mankenlerde çok olur bu. Çünkü niye? Mankenler zayıf kalmak için dengesiz beslenirler. Çok karbonhidrata yüklenirler ve uzun süre aç kalırlar. Bunlar da maalesef inceciktir ama bakarsınız göbek civarında simit tarzı birikim var. Karaciğer yağlanması tabii ki sağlık açısından önemli.
Bunu tedavi edebilecek herhangi bir şey var mı tıbbın elinde? Yok. Biz çok kolay tedavi ediyoruz. Neyle? Bir kere beslenmeyle. Karbonhidratı kesince karaciğer yağlanması zaten düzelir. İki, elimizde çok güzel bitkiler var. Modern tıp hala karaciğeri tedavi edecek, karaciğere iyi gelecek bir ilaç bulamadı. Modern tıbbın kullandığı tüm ilaçlar karaciğere toksik. İstisnasız. Ama bizim elimizde Meryem Ana dikeni, Silybum marianum gibi, enginar yaprağı gibi, kara hindiba gibi karaciğer enzimlerini düzelten, karaciğeri tedavi eden çok güzel bitkiler var.
Hı hı. Hı hı.
Doğanın dengesi harika. Bunlarla siz karaciğer yağlanmasını tedavi edebiliyorsunuz. Hatta karaciğer yetmezliğini bile tedavi edebiliyorsunuz. Karaciğer yağlanması yapan ikinci sebep, bir numaralı sebep karbonhidrat tüketimi. İkinci sebep ilaç kullanımı. Şimdi ilaç kullanımı deyince insanların aklına kendi aldıkları ilaçlar geliyor sadece. O bir etken ama bunun yanında bir de bizim farkına varmadan maruz kaldığımız tarımsal ilaçlar. İlaç dememek lazım onlara. Tarım zehirleri var. Tarım zehirlerine o kadar çok maruz kalıyoruz ki artık köylerde bile ağır metal toksikasyonları ve karaciğer yağlanmaları görmeye başladık. Köydeki insan bile artık sağlıklı yaşayamaz hale geldi. Bizim kullandığımız ilaçlar ayrı bir dava. Dünyada meydana gelen tüm karaciğer yetmezliklerinin yüzde doksanı tıbbın kullandığı kimyasal ilaçlara bağlı olarak meydana geliyor. Sıkı durun, ilaç ismi değil etken madde ismi söyleyeceğim. Tüm karaciğer yetmezliklerinin yüzde yetmişi parasetamol etken maddesine bağlı olarak meydana geliyor. Yani şu hani çocuğunuzun ateşi yükseldiğinde ilk verdiğiniz şurup veya markette, rafta, her yerde, dünyanın her yerinde eczane dışında satılan o en masum ağrı kesici denilen parasetamol aslında tüm karaciğer yetmezliklerinin ve nakillerin, tabii ki karaciğer nakillerinin yüzde yetmişinden sorumlu.
Tabii.
Amerika'da bir çalışma yaptılar. Şuna baktılar. Acaba bu insanlar ne kadar fazla parasetamol kullandı ki karaciğer yetmezliklerine girdiler? Parasetamol normalde günde dört kere altı saatte bir verilebilir. dört çarpı birdir dozu. Bu insanlar günde dört değil beş kullanınca, yani verilen dozdan yüzde yirmi beş daha fazla kullanınca karaciğer yetmezliği meydana gelmiş. Bu kadar hassas. Ve buna rağmen tabii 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 yani biz ona terapötik aralık diyoruz.
Çok kritik bir yer yani o dört çarpı bir.
Terapötik aralığı çok dar. Geniş olmalı ki güvenli tedavi yapasınız. Bunun çok dar. Dolayısıyla herkese böyle çaya çorbaya limon, parasetamol vermek, ateşin çıktı hemen bir tane al. Çocuğun ateşi çıktı, dur geçmesin otuz sekiz hemen verelim parasetamolü.
Ne yapalım peki hocam? Yani şimdi çocuk dediğiniz zaman insan hadi kendi olduğu zaman dayanıyor.
Hı hı.
Ee, hadi bir terleyeyim, işte bir tavuk suyu çorba yapayım, bugünü evde dinlenerek geçireyim, bol sıvı tüketeyim diyorsunuz.
Hı hı.
Ama şimdi çocuğa hem kıyamıyorsunuz hem huysuzlanıyor, ateşi olduğu zaman tabii korkuyorsunuz, kıyamıyorsunuz.
Hem de korkuyorsunuz bir şey olacak diye, havale geçirecek diye. Tabii.
Ne yapalım çocuklar ateşlendiğinde?
Şimdi bir, kendinize yaptığınız gibi yapın. Yani ona da bir hasta çorbası hazırlayın. Bir turşu, turşu suyu, probiyotik verin. Ee, onun da istirahat etmesini, bol bol terlemesini sağlayın. İki, ateşi yükseldikçe klasik yöntemlere başvurun. Yani ıslak tülbentlerle kompres yapın, sirkeli tülbentlerle kompres yapın, soğuk duşlar aldırın ateşini düşürmek için. Üç, ateşten bu kadar korkmayın.
Ateş vücudun savunma sistemidir. otuz dokuza kadar korkmanızı gerektirecek bir durum yok ama tabii otuz dokuzun da üzerine çıkarmayın. Öyle hemen vermeyin şurubu.
Hı hı.
Biraz bekleyin, bu dediğim yöntemleri uygulayın. Evet, biraz uykusuz kalacaksınız, biraz kaygı yaşayacaksınız. Ama merak etmeyin, o vücudun güçlenebilmesi için, o enfeksiyonu yenebilmesi için o ateşe ihtiyacı var.
Evet.
Ateş bir savunma mekanizmasıdır. Zaman içinde çocuk her gribal enfeksiyon yaşadığında bağışıklığı daha da güçlenecek. Çünkü hani kanser faslında bahsettiğimiz doğuştan gelen bağışıklık, evet bizi kanserden korur, depresyondan korur, bu tarz hastalıkları bilir. Ama viral enfeksiyonlar bizim sonradan karşılaştığımız etkenler olduğu için kazanılmış bağışıklık devreye girer. Yani çocuk her geçirdiği viral enfeksiyonda bağışıklığı biraz daha güçlenir, biraz daha güçlenir, biraz daha güçlenir. Yani gripten korkmamak gerekir, ateşlenmekten korkmamak gerekir. Bir noktaya kadar, nedir o nokta? otuz dokuzu geçmesin çocuğun ateşi. Tamam, o noktada verin. Ama zaten siz bunu yaptığınız zaman sizin çocuğa verdiğiniz ilaç dozu yüzde doksan azalacak. otuz dokuza kadar bekledim. Soğuk duş aldırdım, sirkeli kompres yaptım.
Evet.
Fakat biraz da tabii modern insan da gece uykusuz kalmak istemiyor. Yarın çalışacağız. Yani ne yapacağız? Çocuk da uykusuz kalmasın, biz de kalmayalım. Verelim şurubu, uyusun hocam. Da işte öyle olmuyor.
Ki okula gidebilsin, ben de işe gidebileyim.
Evet.
Şimdi anneler de, yani babalar zaten bu durumlarda pek evde kalıp çocuk bakmıyorlar ama yani anneler için çocuğun taş mı?
Maalesef öyle olmuyor tabii. Babalara taş attık. <laughs>
Kaya. <laughs> Ama öyle hocam. Yani sizin de kızınız var.
Valla hayat müşterektir.
Yani hiç hastalandığında işe gitmediğiniz oldu mu?
Ee,
Ya, öyle mi?
aa, oldu canım, olmaz olur mu?
Siz hekimsiniz diye olmuştur o.
Ben <laughs> hekimlik daha zor ama yani size orada hastalar bekliyor.
<laughs> Evet, doğru.
Ee, olmak zorunda zaten ama bu dediğiniz doğru. Yani tarih boyunca
Yani genelde hani babalar sabah yine işe gitse bile çocuk, evet çocuk yani hastaysa anne evde kalmak zorunda kalıyor.
tabii anneler fedakarlık yapıyor.
Bu da iş yeri ve o günkü tüm şeylerinin aksamasına neden oluyor.
Aynen öyle. İşte bu yirminci yüzyılın icadı. yirminci yüzyılın insanı aşırı derecede çalışan bir insan.
Evet.
yirmi dört saat çalışmak diye bir şey icat ettik. yirmi dört saat çalışan televizyonlar, uçan uçaklar, hastaneler. yirminci yüzyıla kadar böyle bir şey yok. İnsanoğlu gün batınca uyuyor, aydınlanınca uyanıyor, işine başlıyor, öğlene kadar işini bitiriyor, öğleden sonra da keyif yapıyor akşam uyuyana kadar. Ama biz maalesef bu düzeni bozduk. Evet. Haliyle insanlar o kadar çok çalışıyorlar ki hem anne çalışıyor hem baba çalışıyor. Yetmiyor, belki iki işe gidiyorlar. Tabii. Geçinebilmek için mecburlar bunu yapmaya. Ama dönüp bakıyorsunuz, on dokuzuncu yüzyıl insanı kadar kaliteli yaşayamıyoruz. on dokuzuncu yüzyıl insanı doğal besleniyordu. Bu kadar hastalık yoktu. Yaşam süresi hiç öyle bir şimdikinin yarısı falan değildi. Bunlar palavra, inanmayın onlara. on dokuzuncu yüzyıl insanı yoktu.
Ama hocam çok hastalık vardı deniyor. Yani bununla ilgili mesela sizinle eski söyleşilerimize ben de baktım. Yazılan yorumlarda da ya da işte e, web internetteki şeylere baktığımda e, işte veba vardı, verem vardı, şu vardı diye yani bir sürü de hastalık tabloları çiziliyor. Hatta bayağı karamsar e, tablolar çiziliyor.
Hepsi ortaçağ. Hepsi ortaçağ hastalıkları ve hepsi bakteriyel hastalıklar. Bakterilerin yaptığı enfeksiyonlar. Ve hepsi yetersizlikten, beslenme yetersizliğinden, fakirlikten kaynaklanan hastalıklar.
Orta Çağ'da Avrupa vebadan kırılırken Doğu toplumlarında ve Osmanlı İmparatorluğu'nda veba yoktu. Niye yoktu biliyor musunuz? Hijyenden dolayı yoktu.
Yıkandığımız için. <laughs>
Yıkandığımız için, gerçekten öyle. Yani yıkandığımız için yoktu. Çünkü Orta Çağ Avrupa'sında yıkanma diye bir kavram yok.
Tabii. Günah sayılıyordu.
İskoçlar övünüyorlar. Bizim kraliçemiz İngiliz kraliçesinden çok daha temiz bir kadın. İskoçya'ya hamam yaptırdı. Senede bir kere yıkanıyor diye İskoçların meşhur övünmeleri var. Şimdi böyle bir toplumda tabii ki veba, kanalizasyon da yoksa eğer can alıyor.
Tabii. Parfümün çıkış sebebi hocam kokuyu bastırmak, yani güzel kokalım değil.
Tabii. Tabii tabii tabii. Şu hani millet Venedik'e gidiyor, Venedik maskelerine para veriyor ya.
<laughs>
O maskeler vebadan korunmak için icat edilmiş maskeler.
Tabii.
Orada bir tane doktor maskesi vardır meşhur. Kuş gagası şeklinde.
Hmm, uzun. Hı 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 hı.
İçine tıbbi bitkiler koyarmış doktor. İşte hastasından uzakta nefes alacak da vebadan korunacak diye. O tıbbi bitkiler de gerçekten antimikrobiyal bitkiler. İşte biberiye koyuyor, kekik koyuyor falan filan. O dönemde de Avrupa'da çok kıymetli tabii. Avrupa'da bulunmuyor çünkü bu baharatlar. Ee, vebayı bitiren zaten aşısını falan bulmak değildir. Vebayı bitiren hijyendir. Su hijyeni sağlandığı anda, hele ki kanalizasyon suyunun içme suyuna karışması engellendiği anda veba bitti.
Hı hı. Zaten o.
Bundan bin sene önce İbn Sina enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde zeytin yaprağı kullanmış. Aynısını Galen de yapmış. Hipokrat da yapmış. Galen bizim Bergama'da yaşamış. Galen'in Asklepion'da Bergama'da tedavi ettiği hastalar için kullandığı zeytin yaprağını veren zeytin ağaçları muhtemelen hala yaşıyor. Oradalar şu anda.
Evet.
Ve bize hala zeytin vermeye, zeytin yaprağı vermeye devam ediyorlar.
Şifa veriyorlar. Evet, evet.
Benim nasip oldu bir zeytinliğim var. Benim zeytinliğimdeki ağaçlar üç yüz dört yüz yaşında. Şimdi bu ağaçlar benim ağaçlarım olabilir mi?
Tabii.
Ben sadece hayatın bir döneminde aynen önce öyle onları korumakla mükellef bir bekçiyim.
Siz onların insanı olabilirsiniz. <laughs>
O kadar.
Evet, evet, evet.
Neyden koruyacağım? Yine insanoğlundan koruyacağım. Ödüm patlıyor, imar gelmesin oralara diye.
Çok doğru. Her an gelebilir.
Zeytin ağaçlarını kesmek yasak, sökmek serbest.
Evet. Evet.
İmar geldiği zaman. Onun için bize düşen doğada kurdun, kuşun, börtü böceğin, bitkilerin hepsinin üzerimizde hakkı var. Hepsinin hakkını ödeyerek yaşamamız gerekiyor. Bizim hayatımızı anlamlı kılmamızın tek yolu bu. İnsanoğlu kurdun, kuşun, börtü böceğin hakkını ödeyerek yaşadığı süre boyunca ne kadar çok hayvana, böceğe, ağaca, bitkiye bakabilirse onların hepsine bakarak hayatını devam ettirmeli. Biz ekolojik dengeyi bozuyoruz.
Maalesef.
Ekolojik dengeyi bozmasak aslında her şey tıkır tıkır işliyor. Ve bizden başka da dünyada ekolojik dengeyi bozan ikinci bir canlı yok.
O Venedikli e, hekimin maskesinde biberiye vardı dediniz.
Hı hı.
Mutfağımızdan hangi böyle bitkileri eksik etmeyelim diye size sorayım.
Eksik etmeyelim. Hı, çok güzel. Şimdi doğal eczane ne demek? Doğal eczane bizim evimizde bulunduracağımız bitkilerle sağlığımızı korumak için yapacağımız çalışmalar demek. Hiçbirimizin eczacı ya da doktor olmasına gerek yok. Herkes kendi sağlığını koruyabilecek kadar sağlık bilgisine ve beslenme bilgisine sahip olmalı. Çünkü sizin sağlığınızı sizden başka koruyacak hiç kimse yok. Biberiye. Biberiye çok kıymetli. Benim evimde her zaman pencerenin önünde bir biberiye bulunur.
Hı hı.
Bahçelerime her zaman biberiye ekerim. Şu anda siz buradasınız. Burada bahçemizde muayenehane burası bir teras.
Evet, şurada var. Hı hı.
Biberiye var, lavanta var, yasemin var.
Şurada var, evet.
Doğal e, tıbbi adaçayı var. Doğal adaçayı demeyelim. Tıbbi adaçayı var ve burası tamamen tıbbi bitkilerle dolu bir teras. Bunu bahçesi olan bahçede yapabilir. Bahçeniz yoksa camın önündeki saksıda yapabilirsiniz, balkonda yapabilirsiniz. Bir saksı biberiyeniz olsun.
Bunların da hibrit tohumu oluyor mu hocam?
Oluyor oluyor. Yapıyorlar ama doğal tohumlarını bulmak şu anda mümkün.
Tamam, harika.
Bulunuyor.
Hı hı.
Bir saksı lavantanız olsun. Biberiye antimikrobiyaldir. Lavanta antimikrobiyaldir. Bir saksı doğal adaçayı, hep doğal deyip duruyorum, doğal dememek gerek.
Tıbbi adaçayı. Hı hı.
Bir saksı tıbbi adaçayınız olsun. Tıbbi adaçayı Salvia officinalis, yani yaprakların üzerinde beyaz tüycüklerin olduğu adaçayı son derece kıymetlidir. E, mutlaka karanfil bulundurun dolabınızda bir kavanozun içinde. Karanfil çok güçlü bir antimikrobiyaldir. Örneğin grip mi oldunuz? E, bir adaçayını kurut, bunları tabii belirli aralıklarla budayıp kurutacaksınız. Kurutma fırınınız varsa kurutma fırını. Anadolu'da nemli olmayan ortamlarda yaşıyorsanız Ankara'da, Çankırı'da, Çorum'da, Urfa'da sererek kurutabilirsiniz gölgede. Ee, bunları kurutup kavanozlayacaksınız. Grip mi olacaksınız? Hemen bir adaçayı. Beraberinde varsa ıhlamur ağacınızdan topladığınız ıhlamurlar. Bir iki karanfil tanesi, kendinize şahane bir grip çayı yaptınız. Tane karabiber de yine harika bir tıbbi bitkidir. Bunu bulundurmakta fayda var. Bakın, en küçük evde bile üç dört saksı koyabilirsiniz.
Tabii.
Bu üç dört saksıyı salon bitkisi yerine tıbbi bitkilerden seçebilirsiniz. Bizim toprağımız verimlidir. Bunları doğru ekerseniz, düzgün şekilde budarsanız, suyunu verirseniz o zaten kendiliğinden büyüyüp gidecektir. Toprağını arada havalandırmakta fayda var. Solucan gübresi kullanabilirsiniz bunların altında.
Hı hı.
Çok fazla başka suni gübrelere girmemek gerekli. Bunlar sizin doğal eczanenizi oluşturacaktır. Aynı zamanda baharat olarak kullandığınız, kendinizin ekmesi mümkün olmayan zencefil, zerdeçal, ee, sarımsak ve soğan. Bunları doğal halleriyle tüketmek gerekir. Nasıl tüketeceğim? Zencefili ve zerdeçalı mutlak surette öğütülmemiş olarak alın lütfen. Bizim ülkemizde aktarlarda öğütülmüş baharatlarda çok büyük problem var.
Toz halinde satılıyor genelde. Evet.
Katıştırma, tağşiş dediğimiz sıkıntı var. Onun için öğütülmemiş olanı tercih edin. Kendiniz evde öğütün. Bir manuel öğütme makinesi alabilirsiniz. Kahve öğütme makinesi. O yeterlidir bu iş için.
Evet.
Ee, keten tohumu, susam, çörek otu. Bunlar doğal eczanemize dahil gıda olarak tüketiyoruz. Keten tohumu ve susam, çörek otu son derece ciddi miktarda e, tekli çoklu doymamış yağ asitleri içerir. Aynı zamanda bunlar mineral deposudur. Kalsiyum, magnezyum gibi mineralleri bunlardan çok zengin alırsınız.
Her hafta bir kemik suyu kaynatın. Buzluğunuza atın. Her zaman buzlukta kemik suyu bulunsun. Kaynatırken de içine işte son aşamada artık biberiye koyun.
Hı hı.
Kekiğinizi ekmiştiniz. Kekik koyun son yarım saatinde, kırk beş dakikasında. Muazzam bir aroma verecek ama bunun yanında bir de son derece güçlü bir kemik suyu elde etmiş olacaksınız. Kemik suyu yaparken sadece kemiğin elindeki kolajeni almıyorsunuz. O çok kıymetli. Kemiğin elindeki kolajen bizim için gıda olarak gerekli. Şimdi kolajen takviyeleri falan var ama ben her zaman hastalarıma gıda olarak kolajen ver-, vermeyi tercih ediyorum. Bir de başka bir şey alıyorsunuz. Kemiğin bünyesinde var olan çinko gibi, magnezyum gibi, kalsiyum gibi minerallerin de suya çözülmesini sağlıyorsunuz. Kemik suyuyla birlikte bol miktarda da mineral alıyorsunuz. İçine bir de kekik koyarsanız karvakrolü eklemiş olursunuz. Biberiye koyarsanız onun da antimikrobiyal özelliklerini eklemiş olursunuz ve son derece şifalı yemekler pişirirsiniz böylece. Tüm tıbbi bitkiler doğal uçucu yağ içerir. Yani bir aroması vardır. Hem lezzet veriyor size hem de sağlık veriyor aynı zamanda.
Evet.
Neyi nasıl kullanacağınızı bilmek çok önemli.
Evet.
Baharat çok önemli. Köri baharatı zerdeçalla birlikte kırk ayrı baharatın karışımından oluşuyor örneğin. Köri diye bir baharat var.
Evet.
Hindistan'da deli gibi kullanılan baharat.
Evet.
Hindistan gibi hijyen problemi olan bir ülkede insanlar çok az hastalanıyorlar. Niye? E, gıdalar çok önemli burada. Gıdaları doğru kullanmak çok önemli.
Doğru.
Gıdaları doğru kullanmayı bilen toplumlar daha az hastalanıyor. Yine örnek vereyim. Uzak Doğu Asya toplumları, Japonya, Güney Kore. Bunlarda ee, İkinci, özellikle İkinci Dünya Savaşı öncesinde sürekli soya tüketiliyor. Soya G D O'lu değil o yıllarda ve soya tüketimine bağlı olarak soya bir bitkisel östrojendir. Kadınlarda meme kanseri yok denecek kadar az görülüyor. Japonca'da sıcak basması diye bir deyim yok. Japonlar böyle bir şey bilmiyorlar. Bilmedikleri için öyle bir deyim yok. Ama bu toplumlar ne zaman Amerika'ya göç ediyor? Amerikan tarzı beslenmeye başlıyorlar. Görülüyor ki Güney Koreli kadınlar da, Japon kadınları da tıpkı aynı kanser oranlarına sahip ve sıcak basmaları başlıyor. Bugün maalesef soya G D O'lu yapıldığı için bu geçmişte kaldı. Ee, kadınlar açısından fitoöstrojen tüketmek çok önemli. Yani bitkisel östrojen çok önemli. Meme kanserinden koruduğu ispatlandı bu az önce söylediğim durumda olduğu gibi. Fakat hala modern tıp ekolü bunu kabul etmiyor. Bitkisel östrojenler meme kanserine yol açabilir diye şüphe ediyor. Tartışma devam ediyor orada ama bu söylediğim çalışma gibi toplumsal çalışmalarla zaten meme kanserinden koruduğu gösterildi. Onun için evet soya G D O'lu ama soya tüketmeyin G D O'lu olduğu için. Ama keten tohumu bol bol tüketebilirsiniz. Maydanoz, adaçayı tüketebilirsiniz. Bol bol derken abartmamakta fayda var. İşin temeli dengedir.
Tabii ki.
Dengeyi kuracaksınız. Çeşitli besleneceksiniz. Renkli besleneceksiniz. Sofranız rengarenk olacak. Mevsiminde besleneceksiniz. Bunu yaptığınız zaman zaten işin büyük kısmını halletmiş oluyorsunuz.
Hocam siz az evvel kemik suyuyla beraber vücudumuza alacağımız magnezyumdan, çinkodan, kalsiyumdan bahsettiniz. Ben zaten takviyeler çok popüler olduğu için sormak istiyordum. Onu da bir sonraki söyleşimizde konuşalım mı?
Olur.
Harika.